Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oyun ismini unuttum.
Abi ne gerizekalı bir durum bu. Hakikaten ne bir salaklık var.
<laughs> Söylesene. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Space Combat Tycoon oynuyoruz. Ve yanımda Erdem var. Bu videonun ikinci bölümünü çekiyoruz şu anda.
Aynen arkadaşlar. Herkese merhaba.
Arkadaşlar bildiğiniz gibi en son Venüs'teydik ve burası Venüs. <laughs> Biz birinci bölümü bitirdikten sonra direktman ikinci bölüme başladık.
Aynen şu anda ikinci videonun devamı işte.
<laughs> Evet.
Hop, hop.
En son şey yapacaktık işte. Mar burayı genişletecektik. Genişletecektik derken <laughs> işte şey yapacaktık. Siz anladınız işte. Ana üssümüzü de geliştireceğiz. Gezegenlere de bakacağız. Şimdi geri dönelim mekanımıza. Paralarımıza falan bakalım. Kaç var? üç, dokuz. Dur bekle Erdem. bir milyon olacak bak.
Evet arkadaşlar.
üç, iki, bir, bam. <laughs> bir milyon.
Dur yanına geleyim.
Arkadaşlar bir milyon param var.
Arkadaşlar benim kanalıma da abone olmayı unutmayın. Link açık açıklama kısmında kanalımın linki var.
Zengin oldum.
Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Bak Enter Rocket diyor.
Ne?
Enter Rocket geldim. Aha.
Dur dur yanına geliyorum.
Ne?
Benim araba nerede? Ha, orada.
Aha geldik.
Şeye girelim. Merkür'e bak. Geliyorum.
Tamam, bütün gezegenlere bakalım.
Evet arkadaşlar burada geldim.
Üf Erdem, Merkür'ün havası da bir garip ha.
Aynen. Merkür'e düştüm. Of, bir milyon parayla burayı doldurma yok mu?
Üf. Ama şey yapmıştık ya ilk.
İlk önce kendi evimizi dolduralım aynen.
Hı.
Benden az bir şey kayıt alayım mı? Benim evimin şeyini göstereyim mi?
Uğraşmayalım ya onunla. Ben gideriz senin mekana.
Bence tablet buradayken U S B'den de atarız kolayca.
Tamam bakarız ya.
Tamam. Oha! Şuna bak!
Oo, yeni silahlar.
Alper!
Ne oldu? Ne o?
Bak! Ha!
Ne tamam.
Arkadaşlar tamam tamam sorun yok. Bir şey diyeceğim.
Ekran ters döndü.
Aynen. Ekran ters dönmüş, ben diyorum havada asılı kaldı. <laughs> Dur ben şimdi bütün katı bitireceğim sanırım.
Aa, kamyon aldım. Ha.
Ne? Ha kamyon bende de var.
Kamyon.
Benim şu an altı yüz kara, param var. altı yüz.
Mekana maxladık mı? He, he şey var, şurası var. Ama galiba bahçe katını maxladık.
Üf. Üf.
Ne oldu?
Üf.
Üf, silahlara bak.
Aa son kat bu arada burası.
Senin, sen kendi mekanda mısın?
Evet bitirdim. Aga be. Bu videonun sonuna gel.
Hmm.
<laughs> Ben de şimdi Mars'ı falan alacağım. E, Mars diyorum. Şey, roket.
Üf arkadaşlar şu Erdem şu şeylere bak.
Ne?
Butonlara bak.
Nasıl? Kaçıncı kat ya orası?
Bak aynı anda tıklayacağım.
Bir saniye.
<laughs>
Bir şey diyeceğim. Ben şeyi nereden aldın sen?
Burası son kat, dördüncü kat.
Baksana be Alper.
Bak mega diyor. Heh.
Sen şeyi nereden aldın o mor şeyi?
Mor neyi?
İşte mor zıplama şeyini.
Şeyde vardı, önceki katlarda vardı.
Hangisini? Baksana.
Bakalım ya. Aa, bu ne?
Ne?
Ne bu?
Bir şey değil. Bilmiyorum.
Aa param bitti. Ne?
Neyse ya bulamadım ben.
Şeyde Erdem bak şurada.
Nerede?
Bak bu katta.
Bu katta nerede?
İkinci kat galiba burası.
Tamam işte nerede?
İşte şurası.
Bakayım bir. Oradan mor nerede? <laughs>
Ya ne bileyim kendin bak işte.
Ay dur. yedi yüz elli Robux verecektim yanlışlıkla.
Robux'un yok ki nasıl vereceğim?
Doğru. Uf, ha buradan buradan.
Ben oraya bir yandan da gezegenleri geliştirmek istiyorum ya.
Tamam nereden alacağımızı buldum.
Ama şu mekanı bitirmemize çok az kaldı arkadaşlar.
Aynen. <clears throat> Inventory.
Şimdi buradaydık en son. Tamam, upgrade diyelim. Pencere mencere yaptık. Duvar yaptık. Bir tane butona tıklıyorum, yeni buton çıkıyor. Aha Erdem bitti. Arkadaşlar üstümüz bitti. Şimdi iki bin yirmi beşte olacak şeyi yapıyoruz. <laughs>
<laughs> Uzaya gidiyoruz. Geliyorum bak ben de açtım.
Bakayım başka bir şey kalmadı değil mi? Dur şuradan para toplayayım da.
Geliyorum.
İnşallah şey olur ya.
Ne?
Öbür gezegenlerde de şu para alan, aldığımız yer var ya, her paramız bittiğinde zıt pırt gitmeyelim.
Yok olmaz bence.
Ama bazen olabiliyor. Belki başka kalmadı değil mi şeyde?
Ben gittim. Benim yanıma bir gelsene sen.
Tamam.
Buraları hızlandıralım arkadaşlar hemen.
Gerek yok yazlandırmaya. Şurası zaten.
Hop şunu da alayım.
İşte mekanına mı geleyim?
Tamam. Mekandan şeye bir bak.
Ya sen şeyi aç. Buradan. Aa.
Aa. <laughs> Tamam tamam ben açarım şu an.
<laughs>
Şu, şunları aldım ben. Üf.
Tamam geldim.
Üf.
Ay bak öldükten sonra malzemeler gitmiyor.
Üf. Üf.
Ben bu uzaya gitmek istiyorum ya. Senin mekan nereden?
Abi bu ne?
Sonra gidelim mi?
Ne?
Senin mekan sonra gidelim, ben uzaya gitmek istiyorum.
Bu ne?
Ne oldu?
Bak aldım şeyleri.
Sen Venüs'te misin? Neredesin?
Burayı benim net göstermem lazım. Arkadaşlar şu anda ekrana benim ekran geliyor. Yani koyarsak gelir. <laughs>
Sen neredesin ya? Şuraya aç bakayım.
Ne?
Venüs'te misin sen?
Evet.
Ya da Merkür'de misin?
Dur dur ekran kaydından göstereceğim.
Hı. Ya bak yirmi bin cash gelmiş. Burada da var.
Tamam.
Sen misin? Neyse umurumda değil, ben uzaya gidiyorum hadi bakayım. Allah öleceğim.
Tamam.
Allah.
Ben geldim gel kapı. Ha neyse bakalım.
Boş ver ya. Biniyorum. Enter rocket.
Ben ne kadar para olduğuna bakayım. Öf yedi yüz. Of yukarı çok para istiyor ya.
Kill iki diyor. iki kill almışım.
İki mi nerede yazıyor? Ha. Ben hiç almamışım.
Ben önce Venüs'e gitmek istiyorum. Arkadaşlar Venüs'ten başladık. Hadi bakalım. Aha.
Venüs'e mi gittim? Ben nereye gittim acaba? Ha ben ilk Merkür'e gittim.
Aha. Aa bak buradan şey var.
Aa Merkür'de yok o. Ha yok pardon var var.
Zaten bayağı pahalı.
Yo yo var.
Her bastığımda yüz bin falan gidiyor.
Aa Merkür'de elli gidiyor.
Param bitti Erdem.
Benim beş yüz k var.
Yüz silahlara bak.
Her bastığımda elli k gidiyor.
Üf. Alper sen bunlara bak.
Neleri?
Dur en son bitirdiğimde bunu ben yapacağım.
Bak şurada drop var.
Ne? Drop mu?
Ona hani şey var ya, para para veren.
Airdrop.
Airdrop değil ya.
Ha şey tamam.
Ben geri döndüm. Erdem yalnız çok sıkıntı olacak ya. Her para bittiğinde geri dönmemiz lazım. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Az önce bir şey oldu. <laughs> Telefon çaldı.
<laughs> Telefon çaldı.
Her zaman gibi.
<laughs> Telefon Allah'tan sessizde. Alper şu paranın gelişine bak.
Evet arkadaşlar para diliyoruz.
Oyun.
<laughs> Oyun bize para ver.
Fokus.
Hokus pokus. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir milyon paramız oldu. Para diledik.
Asla kesmedik orayı.
Asla kesmedik onu.
<laughs> Hadi.
<laughs> Bak bir nokta dokuz belki iki milyon olsun. Çok canım çekti. Benim öyle takıntılı, benim öyle takıntılarım var.
<laughs> Tövbe estağfurullah. Aynen.
Sen de oynasan niye bakıyorsun?
Ben paranın gelmesini bekliyorum.
Ha.
Tamam iki milyon oldu.
Tamamdır iki milyon oldu şimdi.
Benim de bir milyon oldu. Ben de gidiyorum uzay üstüne.
Hoppa, enter roket. Tamamdır, bindik rokete. Gidelim mekana.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar Venüs paralıydı, o yüzden para verdiğimiz için Venüs'ten başladık. Aslında ben Mars'tan başlamak istiyordum. Ne?
Mars'ta bir şey yok ki.
Olsun, Mars'ta yaşam var diyorlar.
<laughs> Ay! Venüs'e girdim yanlışlıkla. Hayır hayır. <gasps> Yanlışlıkla paramı verdim.
Buranın ikinci katı falan da var değil mi?
Ne?
İkinci katı falan da vardı bunların.
Evet.
İyi bak buradan da para geliyor.
Evet o, o güzel işte.
Deli gibi coşuyoruz işte, anladın?
Anladım ki.
Buranın ikinci katı falan var ya, o sıkıntı ya.
Aha geldi ikinci kat.
Ya bu ne?
Bitmeyen bir para kaynağı yapmışsın Alper.
Ağaca bak.
Öf.
Oo işte bizim yerimiz burası, baksana.
Merkür.
Oturacağım burada, Minecraft mı oynarsın, Roblox mu oynarsın?
Aynen. Şimdi ben ne yapıyorum? Ha, tamam.
Balkonu bile var. Balkonunu bile aksatmamış adamlar. Oo baksana Erdem şuraya.
Sadece arkadaşlar sadece şunu söylemek istiyorum. Işık, ışınlandırmaya bile altmış bin T L istiyor. Işıklandırmaya.
Hı.
Bunu da alayım. Benim para da gitti ya.
Baksana şunlara.
bir milyon T L gözümün önünde gitti.
Lan bu ne? Oo şuraya bak.
Nereye?
<laughs> Bu ne? Bekle bir dur. Nereden çıkılıyor? Baksana şuraya. <laughs> Nasıl bir yer? on iki bin param
Sen Merkür yapmazsın o zaman Merkür'ü benim şeyden gösteririz.
yok be. Yaparken adam gibi yapalım.
Ama işte bir de çok uzun sürer.
İşte bölüm bölüm yaparız işte.
Ha evet. Bir de arkadaşlar bu uygulamanın şeyi sorunlu.
Aa Göktürk Moon ya. Aa Erdem bizim ana üssümüz Ay'daymış.
Ne?
Bak baksana bizim ana üssümüz Ay'daymış.
Niye? Nereden biliyor?
Göktürk Moon diyor. Moon demek ay demek çünkü.
Tamam onu biliyoruz da nerede diyor işte.
Şeyde geri dönerken. Üf yedi yüz bin param oldu bu kadar kısa sürede, süper.
Benim burası bitti değil mi? Tamam.
Bu uygulamanın ben konuşmamı bitireyim. <laughs> Bu uygulamanın arkadaşlar bir de şeyi sorunlu. Çıktıktan sonra tekrar şey yapıyorsun ya.
Çık Çık gir yaptıktan sonra sıfırlanıyor mu?
Sıfırlanıyor. Galiba sıfırlanıyor.
Denesene.
Aynen oldu. <laughs> En son şey yaparız. Abi bu ne ya? Her şey yetmiş beş bin istiyor ve benim yetmiş dört nokta beş K'm var. Hayaller versus gerçekler çekiyorum resmen.
Tamamdır ya, bayağıdır bayağı para kastık. iki yüz daha geldi. dokuz yüz elli bin. Baksana bayağı para geliyor ya.
Benim acaba benim acaba ne kadar oldu?
Tamam, tam bir milyon.
Benim de Uy!
Şimdi nerede bizim şey?
Alper benim baksana. Şey şuna bak, paraya bak.
Ne?
Yan monitöre.
bir nokta iki.
Durmayız.
<laughs> Oyun yalnız eğlenceli.
Oyun eğlenceli de birazcık şey ya. İlerleyen zamanlarda sıkıyor birazcık her yeri bitirdikten sonra.
Evet. E, Venüs'ü kasıyoruz ya işte. Ben şurayı çok merak ettim ya.
Orada silahlar veriyor herhalde.
Hmm.
Bir düşünsene şey veriyormuş. Ne o? Aha silah. Ay, hepsi
Bu ne? Her bastığım yüz bin.
ve para bitti.
Ama yetti. Baksana.
Oh iyi bari. Ben Merkür'e gidiyorum abi.
Oo, solar sistemler falan var.
Ne?
Baksana.
Ha, güneş sistemi.
Bu oyun hakikaten çok eğlenceli. Sabaha kadar oynarım ben.
Ben bitirdim.
Bak Erdem. Go back to the moon diyor. Ay'a geri dön diyor. Anladın?
Evet.
Ay'daki işimiz bitti. Ay, Ay'a tek geri dönüş sebebimiz parayı alıp gelmek.
Aa ben bitirdim. Alper.
Heh.
Ben finish yaptım.
Güzel.
Şimdi diğer tarafa gidiyorum. Ha en son şurayı bir göstereyim mi?
Hı.
Evet. Buranın en son şeyi.
Ne o?
Göstereyim mi?
Neresi o? Ha, senin mekan mı?
İşte içindeyim. Hı hı.
Merkür mü orası?
Hı hı. Dur göstereyim.
İki saat senin şeyle uğraşacağız ya.
Evet dostlar. Benim arkadaşlar benim girişimi yapayım mı ben sana?
Bu arkadaşlar Erdem'in kanalında sağ üst karta koyarım.
Aynen. Ben ben arkadaşlar kendi girişimi yapayım mı?
Yapsana.
Tamam dur. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar ne yapıyoruz? Ee, hangi videonun girişini yapayım? P U B G Mobile. P U B G Mobile'de gerçi çok konuşmuyorum da şey diyeyim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar ne yapıyoruz? P U B G Mobile'de M yirmi dört Challenge videosu çekiyoruz.
Hı.
Kanalıma abone olup videolar like atmayı unutmayın. Ee, görüşmek üzere. Bay bay. Sonu da böyle işte.
Hı. Yalnız var ya, sen giriş yaparken ben Venüs'ü bitirdim. Hı.
<laughs> İyi.
Aa, video çekmemiş.
Evet. Video on altı dakika oldu.
Daha bitirmeyelim.
Venüs bitti. Bitirmeyelim mi?
Video şu an on dakika. onuncu dakikadayız.
Yok be, on dakika değil. Bugün çok daha doğru keseriz.
Bayağı kesin.
Tamam, beş dakika daha oynarız. Ondan sonra bir sonraki bölüm büyük ihtimalle son bölüm olabilir ya da sondan bir önceki bölüm olabilir. Çünkü az kaldı, oyun bitmek üzere.
Mesela ben bitirdim oyunu.
Bitirmedin ya, senin daha öbür gezegenler yok mu?
Aa, öbür geceden gelen çok para istiyor değil mi?
Evet. Dedim ya, bitirmişken adam gibi bitirelim. Ek, yarım yamalak kalmasın dedik.
Oy aynen.
<laughs>
Bence burada videoyu bitirelim. İkinci ve üçüncü bölümde de ben şeyi Venüs'ü bitiririz. Şey Merkür'ü bitiririz. Sen ben de Venüs'ü.
Aa doğru, mantıklı. O zaman
Bu video kısa olsun biraz.
<laughs>
Uzayda bitir.
tamam. Şurada bitireyim ya. Evet arkadaşlar, bu bölümde sonuna geldik. Video like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.